Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Biraz böyle ses konusunda sıkıntılar çekiyorum çünkü biraz hastayım. Ama idare edin lütfen. Çünkü bu videoları çekmek zorundayım. Özellikle Kasım ayı okumasını yapmak zorundayım. Dolayısıyla birbirimizi idare edeceğiz. Böyle seslerde bazı sıkıntılar yaşayabiliriz. Bir yandan kahve yaptım. Sıcak, e, kompleks <laughs> uygulayacağım boğazlarıma. E, çok bağırmaktan öğrencilere tepki göstermek zorunda olduğumuz bazı durumlar ve olaylar muhakkak oluyor. Dolayısıyla biraz böyle ses tellerinde sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Soğuk bir şey de içmedim ama bir şekilde hasta olmuşum yani. Neyse. Umarım herkes iyidir. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için bir okuma gerçekleştireceğim bugün. Şimdi arkadaşlar, teraziler böyle hep denge ve dengesizliklerle konuşulur ya. Ama bu ayda özellikle, yani senin için şöyle söyleyebilirim. Kasım ayında terazi ve yükselen terazileri neler bekliyor diye baktığımızda astrolojik olarak biraz yardım etmek, yardımcı olmak, birilerinden yardım istemek gibi olabilir. Bir de dediğim gibi denge ve dengesizliklerle alakalı bazı kavramlar oluyor. Mesela daha önceden ya ben bu konuyla ilgili hiç düşünmemiştim, bir de bu yoldan gitmeyi bir deneyeyim dediğin bir durum olabilir. Kasım iki bin yirmi beş terazi ve yükselen teraziler için aslında şöyle, bazı olay ve durumlara karşı dengeyi yeniden kurmak anlamına geliyor. Değerlerini fark etmek ve duygusal anlamda derinleşme zamanı. Dolayısıyla burada genel enerjilere baktığımızda hayatının belirli bir noktasında karar verme sürecinde olduğunu da söylemek istiyorum. Şimdi değerler, insan ve değerleri. Sen neye değer veriyorsun? Değerle alakalı neleri bilmen gerekiyor? Bunlara bakacağız. Hayatının belirli bir noktasında verdiğin değer karşılığında aldığın değerle eşdeğer mi? Ya da ben bu insana karşı hani çok fedakarlık yaptım, çok dikkat etmem gereken meseleler oldu. Hassas davrandığım, ideal davrandığım ama karşılığında ondan böyle bir imaj göremedim, böyle bir durum göremedim dediğim bir nokta olabilir. Burada şunu söyleyeyim, ne kadar fedakarlık yaparsan yap, belli noktalarda e, fedakarlıklarının karşılığını alamadığını sen de biliyorsun zaten. Ve burada şunu söylüyorsun, diyorsun ki benim için e, çalışkanlılık, işte e, hayata karşı enerjik olmak, Adım atmak ve hani, e, gerçi şartlar şu anda birçok insan için çok normal değil, farkındayım ama ekonomik anlamda hani biraz daha böyle iyi hissettiğim bir süreç olabilir. Ama şunu söyleyeceğim, hani şartlar normal değil derken birçok insan geçim derdinde, hobilerine vakit ayıramıyor ya da artık böyle hayata karşı bir depresyon düzeyinde, kendini idare edemediği bir düzeyde falan. Ama, e, ben tabii ki anlattıklarımın kolektif olduğunu tekrardan eklemek isterim. Şimdi bu dönemde dediğim gibi denge ve aslında, e, dengeler üzerinde çalışmalar yapabildiğin ya da yapacağın bir dönem diyebilirim. Buradaki nokta genel enerjilerde değerini bilmek ve köklerinden güç almak. Bu zamana kadar ailende ya da, e, belli durumlarda, belli insanlarda köklerinden güç almadıysan ya da, e, ailen sana maddi manevi destek göstermediyse sen bu noktada şey söyleyebilirsin. Bu zamana kadar atıyorum yirmi, otuz, kırk yaşındasın, fark etmez. Bu zamana kadar sizden destek görmedim, e, ya da maddi manevi bir şey yapmadınız bana ama şimdi sizin benim arkamda olmanıza ihtiyacım var dediğin bir nokta olabilir. Biraz böyle aile ve kökler derken mesela buraya, e, şu şekilde de bakabiliriz. Miras davaları, maddi manevi destekler, ailende olan mesela savaş durumları varsa, nedir savaş? İşte aile içinde bazen kan davaları olabiliyor, başka davalar olabiliyor, miras davası olabiliyor. Yani aile içinde çatışmalar, umarım kötü bir şeyiniz yoktur ama kökler ve aile köklerimizle ilgili biraz böyle gündemde olan bazı konular, bazı noktalar olabileceğini gör-, gözüküyor, e, olabileceğini söyleyebilirim. Burada bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, senin için aile dizimi çok önemli. Anneden, babadan gelen bazı noktalar varsa bunlara da bakmakta yarar var. Nedir bu durum? Değerini bil ve köklerinden güç al diyor. Yani Kasım ayı aslında teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için içsel bir dönüm noktası olarak karşımıza çıkabilir. Uzun süredir dış dünyada dengeyi korumaya çalışıyorsan, Şimdi artık sıra kendi iç dengenle ilgilenmeye gelecek ve burada biraz daha, e, net kararlar verip ben burada dengemi koruyorum ve ilerlemeye hazırım dediğin bir nokta olacak. Düşüncelerinde, isteklerinde, e, başlama enerjisinin olduğunu görüyorum. Ve aslında başlama enerjisi çok güzeldir. Bir şeylere başlamak istersin, bir şeyleri görmek, duymak istersin. Eee, ama en başa döndüğümde yardım almak, yardım etmek gibi olabilir. Eee, çok gezme getirir Kasım ayı sana. Dağlar, dağın etekleri, işte böyle ormanlık alanlar, eee, buralara bir yürüyüş yapayım, buralarda bir dolaşayım diyebilirsin. Bak, deniz getirmez bu dönem. Yani bazen böyle hani deniz kenarında yürü, biraz böyle adım at vesaire diyorum, biliyorsunuz zaten. Örneklerimi gösteriyorum. Ama mesela Kasım ayı senin için deniz getirmez, daha çok ormanlık alan, daha çok böyle oksijenvari şeyler getirir. Daha böyle dağlık alanlar getirir. Ee, burada altın alım satım yapıyorsan, altınla ilgili yatırım gerçekleştiriyorsan, e, bunlar olabilir hayatında değişiklik olarak. Sonra hayatına dair yine ek bir kazanç elde etmek istiyorsan, e, bu noktada güzellikler olabilir. Bir yudum kahve alacağım arkadaşlar. Burada istediğin meselelerle ilgili yine biraz farklı bir yaklaşım sergilemek istediğini görüyorum. Nedir bu farklı yaklaşım? Daha çok böyle ev, aile, yuva konularıyla ilgili. Hani daha önceden de söyledim, miras davası, işte nafaka davası vesaire her şey olabilir. Ama burada daha çok, e, oradan gelen ayrıcalık, oradan gelen artı. Mesela dediğim gibi daha önceden belki sana yardımcı olmuyorlardı ama artık bir noktada dediler ki ya senelerdir biz sana yardım etmiyorduk, artık etmeye karar verdik gibi bir şey de olabilir yani hayatında, tamam mı? Bazı noktalar, bazı doğrultular senin için çok daha farklı meseleler haline gelecek ve bu yolda da ilerlemeni, dolaşmanı, gezmeni sağlayacak bir şey olabilir. Nedir bu? Mesela şey, bir dava meselesi ve bu dava meselesinde senin için önemli olan nokta, atıyorum daha çok e, Maddi kazanç olabilir ya da bir konu var, çok artık böyle bunu takıntı haline getirdin ve şey diyor olabilirsin, yani bu benim için hani maddi bir kazançtan çok atıyorum manevi bir kazanç ve ben artık bu meseleyi, e, hırs haline getirdim. O yüzden de şey yapıyorum diyor olabilirsin. Yani kazanıp kazanmamak benim için çok önemli bir hale geldi de diyor olabilirsin. Yani biraz da böyle intikam, ateş, e, biraz da hani ne istediğini bilmekle alakalı bir durum olduğunu da söylemek isterim. Şimdi uzun süredir dış dünyada dengeyi korumaya çalışıyorsun. Şimdi artık sıra kendi iç dengenle ilgilenmeye gelecek. Güneşin Akrep Burcu'ndaki seyahatiyle beraber özellikle yirmi üç Kasım'a kadar olması lazım. Seni maddi ve duygusal ve manevi alanlarda da güven konularıyla yüzleştirecek. Maddi kaynaklarını, ilişkilerinde kime ne kadar değer verdiğini ve en başta söylediğim gibi kendi öz değerini sorguladığın bir döneme girdiğini de söylemek istiyorum. Burada bu dönem biraz sessiz güç, biraz sessiz kalmak, biraz böyle ne istiyorum, nasıl istiyorumu görmek ve anlamak çok önemli olacaktır. Ee, burada isteklerin, arzuların yine önemli ama biraz dediğim gibi dışarıda sakin görünürsün ama içsel olarak derin bir dönüşüm içerisinde yaşadığını da söylemek istiyorum. Aşk ve ilişkiler anlamında derinlik ve tutku çok önemli. Ee, bu dönemde ben aşk hayatınla ilgili çok böyle yüzeyde kalacak ilişkiler yaşayacağını pek zannetmiyorum açıkçası. Yani demek ki daha ciddi ilişkiler kuracağın bir noktaya evrilecek. Ee, ve bu noktada da belki de artık, e, daha, e, acemiydin, daha farklı bakıyordun olaylara, daha böyle, e, bilinçlendiğin, artık ben bilinçli bir kişi olarak ya da bilinçli bir, e, durum, olay, her neyse bu, buna, e, ilişkin adımlar atarak ilerleyeceğim diyebilirsin. Her şeyi en derin haliyle anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. Yani aşk ve ilişkilerde Kasım ayında ilişkilerinde yüzeysel hiçbir şey kalmıyor. İşin özü bu. Akrep enerjisi seni duygusal anlamda ya tamamen bağlanmaya ya da tamamen bırakmaya yönlendirecek. Eğer bir ilişkide belirsizliğiniz varsa bu ay çok net bir şekilde, e, burada da değişiklik gösterebilir hayatında. Bunu da söylemiş olalım. Yine bu noktada şöyle söyleyeyim sana.
Ee, bazı belirsizlikler gündeme gelir ama e, bunlara artık çözüm önerisi bulabileceğin bir noktayla çalışır. Artık sen şey dersin, yani tamam ben benim için hayırlı olanı, düzgün olanı görebiliyorum dediğin bir doğrultu olur. Burada da tabii ki biraz daha e, kendine karşı dürüst olmakla alakalı. Çünkü hep şunu görüyoruz ya biz. Senin için başka noktalar, başka doğrultular varsa eğer çok daha farklı e, bir yoldan mı gideceksin yoksa net bir yol mu çizeceksin? Hani bunlar bizim için çok önemli. Çünkü şunu görüyoruz biz. Evet, bir şeyler istiyorsun hayatında ama ne kadar istediğini belki de bilmiyorsun ya da bu sana iyi gelecek bir şey mi, gelmeyecek bir şey mi? Belki bunu bilmiyorsun. Burada da e, senin için iyi olmasına ihtiyaç duyduğun bir şeyler olabilir hayatında. Bunları da söylemiş olalım. Şimdi arkaya yönelik, hani geçmişe yönelik baktığımızda şunu görüyorum ben. Sen diyorsun ki bir şeyler çok daha farklı ilerledi hayatımda. Ben bu şekilde olsun istemiyordum dediğini görüyorum. Ama bir şekilde o her ne kadar istemesen de o şekilde gelmiş. Ve e, bu da sana olumlu ya da olumsuz anlamda bir keşif olarak karşına çıkmış. Geçmişten gelen biriyle tekrardan iletişime geçme olasılığın çok yüksek. Bu arada bunu da söyleyeyim. Özellikle Venüs'ün sekiz Kasım sonrasında Yay burcuna geçmesiyle beraber iletişiminiz daha dürüst, daha açık ve daha umut dolu hale gelebilir. Yeni başlayan ilişkilerde tutku artar ama güven ve samimiyet biraz testten geçer. Bekarlar için bu dönem özellikle sosyal medya ya da kısa seyahatlerde tanışmalar getirir. Kariyer ve finans anlamında biraz kontrolcü yaklaşacağını görüyorum burada. Biraz daha farklı bakacaksın olaylara. Ee, her ne kadar kontrolü sevsen de e, ya da kontrol etmek istesen de burada bazı noktalar, bazı doğrultularda senin için farklı alanlarda da meydana geleceğini sen de bileceksin. Yani ne demek bu? Daha çok şeye karar vereceksin yani. Senin için hayırlı mı, kötü mü, iyi mi? Hani nedir yani doğrusu, yanlışı, bu şey bana iyi geliyor mu? Atıyorum bu danışmanlık, bu eğitim, hani ne istiyor benden, ne alıyor ya da karşılığında ne veriyor gibi bir durum olabilir hayatında. Bunu da söylemek isterim.
Olaylar değişiyor hepimizin, hepimiz için aslında olaylar değişiyor ama şu çok önemli arkadaşlar. Bir noktada e, iletişim ve tabii ki gelişim çok önemli. Sen kendini geliştirdikçe, sen kendinle ilgili adımlar attıkça kariyer ve finans anlamında da o kontrolü tekrardan ele alabileceğini görüyorum. Kasım ortasında Boğa burcundaki dolunay, yani on dört Kasım civarında seni gelir ve gider dengesinde bazı farkındalığa çağıracak. Eğer bir borcun varsa, bir yatırım, miras, hani önceden de söyledim, bir dava durumu söz konusuysa burada gelişmeler olabileceğini de söylemek istiyorum. Senin için hayırlısını, iyisini bilmekte yarar var. Peki burada başka neler olabilir diye bakalım. Buradaki doğrultuda biraz böyle tedirgin olduğun bir şeyler muhakkak vardır. Ve buradaki tedirginlik sana ne getirecek biliyor musun? Ee, istek, arzu, biraz böyle olaylara farklı bakış açısı getirir. Olaylara ve durumlara karşı daha net olma getirir. Daha farklı, daha e, net bir şekilde ilerlediğin bazı şeyler getirebilir. Ama şunu söyleyeyim, biraz da böyle karışıklık da getirir. Hani nedir bu karışıklık? İşte e, durumlar değişir hayatında, isteklerin değişebilir. Biraz daha farklı bir bakış açısına sahip olabilirsin. Ya da burada e, yani biraz sana göre şekil alacak bir şeyler olduğunu görüyorum. İşin özü bu aslında. E, burada net olmak çok çok önemli olacaktır. E, farkındalığın çok yükselebilir. Fark ettiğin bir şeyler var tabii ki. Bu farkındalıkla da e, adım atabileceksin. Çünkü adımların her zaman senin için en güzelini, en doğrusunu getirecektir. Ve şunu söylersin, dersin ki benim için bu adımı atmak çok önemliydi ve ben bu doğrultuda çok daha farklı, çok daha net adımlar atabildim diyebileceğin bir noktaya erişme getirir sana. Kariyer alanında evet, net olmak, ilgili olmak, bir şeylere karşı, bazı durum ve olaylara karşı net tavırlar sergileyebilmek çok çok önemli hepimiz için. Ama buradaki noktada her ne kadar sen e, tavırlarını sergileyecek bir erişime sahip olsan da şunu görüyorum, biraz değişiklik olabilir hayatında.
Ve e, üzülüyorum yani. Neden üzülüyorum? Bu değişikliklere net tavırlar sergileyip ilerlemen gerektiğini düşünüyorum. Yatırım, miras, ortak kazanç konusu sonuçlanabilir. Net ol, kariyerinde artık ben değerimin karşılığını alıyor muyum sorusunu önem kazandır. Eğer uzun zamandır emeğinin görülmediğini hissediyorsan, üzüldüğüm kısım burası. Kasım ortasına kadar bu konuda net bir karar alma enerjisi verir. Bence burada bazı teraziler için yeni bir gelir kaynağı da oluşturulabilir. Ya da iş fırsatı da gündeme gelebilir. Kasım sonunda yay enerjisiyle beraber fikirlerin daha görünür hale gelir. İletişim ve eğitim alanında da başarılar sağlayacağını görüyorum. Evet, umarım hakkında hayırlısı olur. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.